Şöyle bir evrimli fişekçi. Bak fişekçinin konumu görüyorsunuz mu? Öyle bir fişekçi yok. Oradan kuleye vuruyor. Bu kart nasıl bir kart ya? Oradan kuleye vurur mu insan ya? İyi oyundu. İyi oyundu. Ya oradan oraya vuran bir kart gördünüz mü hayatınızda? Cellat'ı da harcadı. Fırın al, fişekçi çalışmıyor. Ne diyorsun sen ya? Şaka maka roket taşıdı yine, baksana kaç. Yok. Oha, adam yetişti. Hayvan gibi roket çeviriyor şerefsiz. Yok o kadar da değil kanka, ben de roket. Gel ben de şey çeviririm o zaman. Deprem çeviririm gel. Kazanamadı değil mi? Yok yok abartma. Abartma abartma kanka, abartma, o kadar da değil.